Arkadaşlar ben bir de parka geldim. Kayacaklar kayacağım.
Hadi bakalım kaydırağa gidelim. Evet, Edoş bugün parkta kaydırağa doğru ilerliyor. Dikkat et kızım.
Tamam.
Hadi bakalım. 1, 2. Neredesin? Aa, orada mısın? Aferin sana.
Bundan mı?
Ne?
Bundan kayacağım.
Tamam, hadi çık.
Tamam.
Aferin sana. Koş Edoş, koş. Evet.
Benim parması var.
Geliyor. Sayalım önce. Say kızım. 1,
Kaymayacağım.
2, 3.
Ne satın ama?
Koş. Bırak kendini. Bırak kendini. Gel gel gel, ben seni tutarım.
Korkuyorum.
Ben buradayım ki.
Korkuyorum.
Korkma korkma, gel kızım. Hadi oradan kay o zaman.
Ama tutun.
Hadi kızım. <laughs> Çıkamadın mı? Hadi hadi, yapabilirsin. <laughs> Aferin sana.
Bakın. Parkına geçer misiniz?
Evet. Buradan kayacağız. Bekle kızım. Dikkatli ol, sayalım ama, tamam mı?
Tamam.
Sürpriz.
<laughs>
Hadi. Koş. Koş koş, bekliyorum ben seni burada. Nereye? Ne yapacağız orada? Ne yapacaksın? Dikkat et. Edoş, bana bakar mısın? Şarkımızı söyleyelim hadi. Ellerim tombik tombik.
Ellerim tombik tombik, ellerim de çok komik. Eller gülmez, güzeli görünmez. Murat gelin damından atlaya. Uy.
Hadi güzel söyle.
Murat gelin damından.
Evet hadi.
Murat gelin damından atlayamadım. Dilalayım dese de toplayamadım.
Aferin Edoş'a. Alkış. Çok yükseğe çıkmışsın sen.
Nereye?
1, 2, 3 atla.
Yuh.
Aferin.
Beni sallar mısınız?
Aha, ah, ah. Koş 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 koş.
Beni sallar mısınız?
Sallarım ben seni, hadi.
Hadi. Hadi Allah'ım ben.
Kim sallasın seni?
Sen.
Ellerim tombik tombik şarkısını söyle.
Bu salıncaktan diyeceğim.
Tamam söyle.
Ha?
Söyle. O kırık. O kırık, buraya gel.
Tamam.
Şarkıyı söyleyelim.
Ya bunu diyeceğim.
Aa, önce binelim mi? Tamam.
Evet.
Tutuyorum.
Önce bineceğim.
Ah, tutuyorum, hadi bin. Aa, yardım edelim Edoş'a. Evet.
Dikkat et ha.
Tamam, sen de dikkatli ol ha. Evet. Bekle. Hazır mısın?
Evet.
Evet, şarkımızı alalım. 1, 2, 3.
Sallanmıyor.
Şarkıyı söyle, sallansın.
Murat gel.
Hayır.
<laughs> Ellerim tomik tomik, kirlenince çok komik. Kirli eller çilimez, güzeli görünmez. Doktor geliyor odama, yine daha popuma.
Ay ay diye bağırma. Anneni hemen çağırma. Şimdi Muratgil'in damını söyle.
Çocuklar. Murat gelin damından atlayamadım. Zilalayım götürdü, toplayamadım.
Aferin. Edoş şimdi sallanacak. Evet. Tuttum tuttum. Hazır mısın? Tutun sen de. Tutun. 1, 2, 3.
Murat gelin damından atlayamamıştım. Murat gelin damından atlayamadım.
Evet arkadaşlar, bizim parktaki maceramız burada son buluyor.
Zilalay.
Hadi görüşürüz Edoş'um.
Görüşürüz.